Para biriktirme yöntemleri nelerdir? Gelir ve giderlerinizi hesaplayın. Gelirinizden fazla harcama yapmayın. Gelirlerinizden önce birikime ayırın, sonra harcayın. Gereksiz eşya yenilemeyin. Sürekli marka giysi takıntısı yapmayın. Minimalist bir yaşam stili belirleyin. Alışverişleri istek mi ihtiyaç mı diye sınıflandırın. Çok fazla taksitli alışveriş yapmayın. Kredi kartlarının limitlerini doldurmamaya gayret edin. Teknolojik alışverişleri abartmayın. Birikim ve yatırım önceliğiniz olsun. Borç ile tatil zevk sefa işlerine girişmeyin. Kullanmadığınız ikinci el eşyalarınızı satın. Dışarıda yemek ve kahve içme olaylarını abartmayın. Evinizde enerji tasarrufu yapın. Yiyecek ve içecek alışverişlerinde israf etmeyin. Gereksiz aboneliklerden uzak durun. Siz de bu alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Paranızın arttığını göreceksiniz.